Bir soru soracağım size. Pandora'nın kutusunu duydunuz mu? Tabii ki duydunuz. Belki de çok önceleri ve en son duyan ben olmuşumdur belki. Şimdi burada TRC'ye de tere satalım diyoruz videonun başında. Pandora'nın kutusu biliyorsunuz mitolojik bir motif. Pandora kötülüğü temsil ediyor. Bir kutusu var, bütün kötülükleri de oraya doldurmuş. Ve o kutunun, kötülük kutusunun kapağı açıldığında bir açıp kapatıyor. O arada ne kadar fırlarsa dışarı o kadar kötülük dünyaya iniyor ve yeryüzüne yayılıp insanlar arasında karmaşaya, kaosa neden oluyor. Bu Pandora'nın kutusu sonra mitolojik olgu içerisinde efendim herolar tarafından, kahramanlar tarafından ilelebet kilitleniyor filan diye mitolojideki hikayesi devam edip gidiyor. Bunu şunun için söylüyorum. Bu konuda bu videonun konusu olan bir meseleye giriş olsun diye söyledim. Bir ses benzeşmesi yapmak istiyorum. Pandora'nın kutusu, ancak ben bu mitolojinin sözünü ettiği Pandora'nın kutusunu ben bu videoda sözünü edeceğim bir devletin veya bir milletin efendim durumunu izah için Londora'nın kutusu diyorum. Yani Londra'nın kutusu, Pandora'nın kutusu, Londra'nın kutusu birbirine benziyor. 1701'den itibaren dünya sahnesine çıkan Anglo-Saksonlar hakikaten bir Pandora'nın kutusuna sahipmiş gibi o yıllardan bu yıllara 300 küsur yıl, 300 yılı aşkın bir zaman, 313 yıl dünyaya kötülük saçıyorlar. Dünyada nerede ne varsa olabilecek 10 kötü <coughs> 10 kötülüğün 9'u bunlara ait. 10 kötülük, 10 kötülüğün fitnesi, 10 kötülük fitnenin 9'u bunlara ait. Efendim bunlar bu manada sanki biliyorsunuz bunlara bir ortaklıktan da söz etmiştim ben. Ingo-Judik ortaklığı diyerek, Ingo-İbranik ortaklık diyerek Yahudi-İngiliz ortaklığı şeklinde tarif etmiştik diğer videolarımızda. Sanki bu ortaklık kötülük patronu gibi, efendim kötülük bankası gibi etrafa sürekli kötülük sıçratmaya, savaşlar, yangınlar, komplolar, hatta son zamanlarda yapay depremler, yapay tsunamiler, yapay iklimsel olaylar, toplumsal olaylar arkasında bunlar var. Bunları temsilen de efendim MI6 yahut da MI6 İngiliz entelijansiyası yahut da efendim Majeste'nin haber alma teşkilatı, İbranilerin, Siyonistlerin haber alma teşkilatı da Mossad. Bunların ortaklığının ürünü olan Amerika ve CIA'de unutmadan söylemiş olalım. Bunlar dünyayı karıştırmaya devam ediyorlar. Hatta dünyada olan kötülüklerin temelinde planlarının çizilmesinde Londra'nın karanlık mahzenlerinin çok etkisi var. Oradaki efendim MI6 ajanları oturup planlar yapıyorlar ve bu planların uygulayıcısı olarak da CIA ve Mossad görevli. Onun için biz pek çoğumuz MI6 hususunda bilgiye sahip değiliz. Dünyada olmuş bitmiş olması muhtemel olayların arkasında hep CIA'yı ve Mossad'ı ararız. Ancak bunların da ağababası yahut da patronu MI6'dır. Efendim İngiliz Haber Alma Teşkilatı'dır. Majeste adına hareket eder ve o İngilizlerin meşhur soğukkanlılığı orada hakim unsurdur. Bu soğukkanlılıktan yola çıkarak uzun vadeli planlar yaparlar. Onları CIA'ya, Amerika'ya ve Mossad'a servis ederler, uygulasınlar diye. Son günlerde 2014'ü Eylül ayındayız şu anda. 2014 Eylül ayının ortalarında Londra'da bir konferans toplandı biliyorsunuz. Hatırlarsanız bu konferans NATO konferansı, NATO zirvesi. NATO'ya dahil ülkeler orada Londra'da, Galler'de toplandılar. Efendim, daha evvelki konuşmalarımızdan hatırlayacaksınız. Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Majeste'nin imparatorluğu iki kere siyasal konsept değişikliğine gitmişti. Bu konsept değişikliğinden birincisinde, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imparatorluğa dahil ülkeleri ulus devletlere ayırdılar ve daha evvel fiilen bulunduğu, efendim, ordusunu bulundurduğu, genel valilerle idare ettiği o bölgelerde bundan sonra göreceli bir bağımsızlık vererek nüfuz imparatorluğu, nüfuz alanı oluşturma kararı almıştı ve onu uyguladı. Ve bu nüfuz imparatorluğuna zaten Commonwealth diyordu. İngiliz Milletler Topluluğu bugün de faaldir. Fransızların da öyle bir topluluğu vardır. Frankofon diyorlar onlar da. Frankofoni. <coughs> İkinci Dünya Savaşı'na gelince ikinci bir konsept değişikliği yaptı. Çünkü dünyaya hakim bir imparatorluğu kurmanın adresi adalar değil. Yani adalarda oturan halklar imparatorluklar kuramıyorlar. İmparatorluklar kurmak için illa kıtalarda ayağınızın kıtalara basması, o milletlerin, emperyal milletlerin bir ayağının, hatta iki ayağının kıtalarda olması şart. İmparatorluklara sahip olmak için. Ancak İngilizler müstesna bir şekilde, yani Ingo-Judik anlaşmadan dolayı ve merkantalizmin bittiği, kapitalizmin başladığı noktada tarih sahnesine çıkmış olmalarından dolayı bir fırsatlar dizisi halinde dünyaya kendi imparatorluklarını yaydılar. Bu imparatorluklar da fiilen idare ettiler 200 yıl ve geldiler İkinci Dünya Savaşı'na. İkinci Dünya Savaşı'nda dünyanın en büyük imparatorluğunun, güneş batmayan imparatorluk, imparatorluğunun sahibi, aynı zamanda dünyanın da kral olan Anglo-Sakson Tötonları bir haftada Almanlar tarafından, diğer Tötonlar tarafından, diğer Töton birader tarafından Messerschmitt uçaklarıyla yerle bir edildi. Ve o zaman Majeste bir karar aldı. O adada bu iş olmuyor. Yani adada imparatorluğu kurarsınız, kurmuş olabilirsiniz ancak idame ettiremezsiniz. Bunun üzerine Majeste bir karar alıyor ve devletinin yapısında bir değişikliğe gidiyor. Derin İngiltere'yi Amerika'ya taşıyor ve Amerika üzerinden dünya hakimiyetini sürdürmeye devam ediyor. Şu noktadan itibaren ben ne zaman Amerika dersem bunu İngiltere olarak anlayın. Zira İngiltere, Amerika bir illüzyondur. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra zaten biliyorsunuz şeyle birlikte Lombardiya, Normandiya çıkarmasıyla tarih ve politika sahnesine çıkan Amerika artık İngiltere'nin eli ayağıdır, jandarmasıdır. Her ne kadar bağımsız bir ülke görünümünde olsa da. Onun için İngiltere dediğim, Amerika dediğimde İngiltere anlayın. Bununla İngiltere Amerika'ya görev devri yaptıktan sonra kendi kabuğuna çekildi. Görülmedi. Kendisini kaybetti, sır etti. Hatta öyle bir şey yaydı ki dünya milletleri arasında İngiltere bitmiş bir üçüncü dünya görüntüsünde fakirleşmiş, efendim eski şeylerinden, iddialarından soyutlanmış, eski büyüklüğünü soyunmuş bir küçük batı devleti gibi algılandı dünyada. Zira İngiliz böyle olsun istedi. Onun için her şeyin arkasında tüm haber alma teşkilatlarının şahının sahibi MI6 kendisine ait olduğu halde kimse onun adını bile bilemez hale getirildi.
İşte bu İngiltere'nin bu içine büzülmüş hali İngiltere'nin kendi halkı tarafından da yanlış anlaşıldı ve bu sene itibariyle İngiltere'nin büyük parçalarını biliyorsunuz, Birleşik Krallık'tır oranın adı. Yani birkaç tane küçük krallığın, 5 tane mi 6 tam hatırlayamıyorum. İngiltere o krallıklardan biridir zaten. Kendileri de İngiltere demezler, biz İngiltere'de. Kendileri Birleşik Krallık diyorlar. United Kingdom diyorlar. Yahut da Büyük Britanya diyorlar. Efendim, Britanya'da Britanlar filan da orada oranın eski halklarından biridir. Aynı zamanda Britanya bir Kabala, bir Yahudi terimidir. Onu da söylemiş olalım. Kendi halkları tarafından da, yani İskoçya Krallığı tarafından, Birleşik Krallığı'nın üstteki parçası İskoçya tarafından bile yanlış anlaşıldı ve İskoçya küçücük İngiltere Birleşik Krallığı'nın alt krallığı olmak istemedi ve ayrılmaya karar verdi. Referandum yapacak bugünlerde. Referandumu yapmadan evvel İngiltere'nin bu duruma çok canı sıkıldı. Yani majestelerinin çok canı sıkıldı ve majeste NATO zirvesini kendi ülkesinde İkinci Dünya Savaşı'ndan beri ilk defa kendi ülkesinde toplayıp ona başkanlık ederek ben ölmedim, buradayım ve ben eski İngiltere'yim dedi. Yani yeniden siyaset sahnesine çıktı İngiltere. Bu manada da Avrupa'nın kaderine hakim olma kararları aldı orada. Yani Avrupa'da kurulacak Avrupa Birliği dediğimiz gerçekte Alman Birliği olan devletin kurulma aşamasına da İngiltere hakim oldu. Şimdiye kadar Avrupa Birliği'nde olmasına rağmen İngiltere para birimine dahil olmadı. Avrupa Birliği'nde de çok olmak, görünmek istemedi. Zaten Avrupa Birliği'nde değildi. Avrupa Birliği'nde oluşu Avrupa kıtası sınırları içerisinde oluşuyla ilgili bir durumdu. Avrupa Birliği'ni kuran Almanlar ve onun yardımcıları Fransızlardır. Dolayısıyla kıtanın sahibi de onlardır. İngilizler böyle bir sahiplenmenin içine girmedilerdi. İlk defa girdiler. Çünkü Almanlar bu meselede çok başarılı olamadılar. Daha doğrusu çok başarılı olmamaları sağlandı İngiliz MI6'nın planları sayesinde ve Almanlar İngiltere'yi yardıma çağırdı. İngiltere böylece kendi kalesinde NATO zirvesini, ki NATO İngiltere'nin kurdurduğu ve Amerika'ya havale ettiği bir pakt olarak bizim de dahil olduğumuz askeri bir şeydir, kuruluştur. Ve İngiltere bu pakta da silik bir kimliktedir. Sahibi kendi olduğu halde ilk defa Yeniden dünya sahnesine çıkıyor. Kendi halkına mesaj veriyor. İskoçlara diyor ki oturun oturduğunuz yerde, ben ölmedim, buradayım ve sizin ve krallığımın ve Avrupa'nın kaderine hakim oluyorum. Ve o toplantıda bir karar daha alındı. Karar sadece, biliyorsunuz NATO'nun açılımı Kuzey Atlantik Paktı. Yani Atlas Okyanusu'nun kuzeyindeki, daha doğrusu Avrupa Birliği, Avrupa ülkelerinin güvenliğinden sorumlu pakt. Komünizm tehlikesine karşı kurulmuştu. Bu pakt sadece Kuzey Atlantik'le bağlantılı olmadığını da o toplantıda gösterdi. İngiltere böyle olsun istedi. Orta Doğu'ya da el attı ve Avrupa için Ukrayna ve benzeri durumlarda kullanılmak üzere NATO bir uluslararası yeni teşkilata gidiyor, teşekküle gidiyor. Efendim bu bir askeri teşkilat. Şimdilik sembolik olarak acil müdahale timleri kuruyor. Sembolik bir sayıya sahip 4000 kişilik bir ordu olacak. Fakat bu zaman içinde geliştirecek, acil müdahalelerde bulunacak. Bununla birlikte ikinci bir kararda Orta Doğu'da da İngiltere bir müdahil olma, baş oyuncu olma noktasına yükseltiyor kendisini ve orada da IŞİD'e ve Orta Doğu'daki diğer fundamentalist güçlere, terörist güçlere karşı bir koalisyonun öncülüğünü yapıyor. Bunun görevini de Amerika'ya vermiş durumda. Dolayısıyla bundan sonra İngiltere'yi daha çok siyaset sahnesinde göreceğiz. Çünkü majestelerinin çok canı sıkıldı İskoçya'ya. Bu önümüzdeki günlerde İskoçya'da referandum olacak bugün yarın. Kanaatim odur ki şimdiye kadar İskoçyalılar hep freedom'dan bahsediyor. Yani özgürlük, özgür İskoçya'dan bahsediyor. Cesur Yürek filminde hatırlayınız. Orada da İskoçya'nın Birleşik Krallığa karşı bağımsızlık mücadelesi söz ediliyordu senaryoda. Ve önümüzdeki zaman içerisinde bu şeyle, toplantıyla birlikte Haymatloslar ülkesi olarak İngiltere efendim cevap veriyor şeye, özgürlük taraftarı olan cesur yürekler ülkesinin halkına ve önümüzdeki günlerdeki şeyde referandumda kanaatim o ki İskoçyalılar rücu edecekler hürriyetten ve yeniden Birleşik Krallık'la yola devam diyecekler kanaatindeyim. Çünkü kendisini yeniden uyandırdı ve ayağa kalktı İngiltere. Bundan sonra da oturacağını zannetmiyorum. Bizimle ilgili, efendim Orta Doğu'yla ilgili ciddi planlar, özellikle Orta Doğu üzerinden bizimle ilgili, yani Avrupa Birliği üzerinden bizimle ilgili, Orta Doğu üzerinden bizimle ilgili, hatta Kafkasya üzerinden bizimle ilgili olmak üzere 3 değişik planlarının olduğunu tahmin ediyorum. Önümüzdeki zaman içerisinde MI6 ile, MI6 ile, hatta MI5 ile İç Güvenlik Teşkilatı'dır. O da FBI gibi Amerika'nın. Sık sık Türkler olarak karşılaşacağız kanaatindeyim. Her şeyin doğrusunu Allah biliyor.